Bak.
Yemin ederim bu videodan sonra bizi topa koyacaklar. Bunlar ne olmuş diye böyle.
Oğlum tat güzel.
Ne oldu? Tipi Sicimoğlu'na bağladın.
Ne yapayım güzel.
Gel bakalım. Güzel. İşte dağlardan böyle topladıkları şeyleri, üzümleri o vadiden, nehirden bu şekilde getiriyorlar.
Nehirden getiriyorlar.
Şeylerle, teknelerle, gemilerle taşıyorlar.
Burası şey olmuş, ne o? Kurtuluş, Tatavla gibi.
<laughs> Tatavla, doğru.
Yani şey gibi yani.
Kurtuluş aşağısı.
Haliç gibi.
Haliç.
Orayı andırdı bana gene.
Golden Horn. Altın boynuz.
Gel bak.
İşte böyle modelini yapmışlar buraya teknenin.
Ama çok güzel tekne.
Çok şık, çok güzel gerçekten.
This is oak, French oak most of the time, yes.
Oak.
But also it's possible to use American, Portuguese, Hungarian oak, but French oak has the flavor that we want for the port wines. And most of those casks and vats, big vats, they have around 80 years, 100 years, some of them even more than that, because we can repair them over and over again. We are now in Cockburn's cellar, and in this place we don't produce our wines. Here it's the final stage, the aging process in wood. And we don't age our wines in Douro Valley region, usually when port wine is produced, because in this area we have a perfect temperature, it's a constant temperature, and we have humidity because we are now close to the Atlantic Ocean.
Ben burada çalışırım. Aslanlar gibi yaparım bu işi.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Severim yani. Bak bunlar açık ya. Şimdi bunu böyle indirdiği zaman bunlar kapanıyor.
Topluyor.
Böyle topluyor.
İşte bakıyor ki arada bir sıkıntı var. Bu kalın kaldı, bunu kaldırıyor.
Bak bunun da açısı, bunun açısı da böyle verev geliyor.
Tabii.
Yani burası daha şey dar, burası daha geniş oluyor.
Evet, doğru.
Şöyle geliyor çünkü.
Birisi de demek ki çalışan usta Rizeli, orada köyündeki dereyi koymuş gördüğünüz gibi.
Ama bak bu yavşak.
Daha pastoral.
<laughs> Bak bunun resimleri de bu. Bunu herhalde kenarlara vuruyor bak. Burayı böyle vurduğu için ya da şöyle ya da şöyle vuruyor bak.
Ya da üstten böyle oturtuyor olabilir. Ha, üstten oturtuyor, evet evet.
Bak gördün mü?
Tabii tabii. Oradan öyle vurup böyle buna oturtuyor olabilir şunlara.
Şu. Şu ama hep eski eskileri, yeni bir şey yok.
Şunlara. Evet, kokusu bir koku var.
Hep tamir oluyor.
Yeniden yapılıyor. O üzümün tortusu burada hala var bak.
İşlemiş.
Tortusu var bak.
İşlemiş.
Çünkü öyle kalmak zorunda bu.
Mecbur.
Yeni meşe ağacından olmuyor mesela.
Evet.
Evet lazımsa.
Bak bunlar yeni meşe ağacı. Buyurun. Şimdi söylerken yalanımız çıktı ortaya. Yeni meşe ağacından da yapılmış.
Hayır, hayır, hayır. Bak yakılmış. Yakılmış yeniden.
Bu işte olduğu gibi yepyeni.
Ara sıra o kadar olacak oğlum. Buralar eski. Bunlar eski.
Ya onlar da çok eski görünmüyor gözüme onlara nazaran. Bunlar da daha yeni gibi görünüyor bana. Bak bunlar da daha yeni, görüyor musun?
Rende vururum rende. Rende vurmuş buna.
Tamam, rende bulmuş ya, bak bunlar da yeni. Lütfen. Geri vites devam ediyor.
Sen benimle niye uğraş?
Yo, ben seni çok seviyorum.
Sen bu niye uğraşıyorsun benimle?
Uğraşmıyorum ben ya. Ben sadece gerçeğin peşindeyim. Hey sakin ol, tamam mı?
Onu gözün görmüyor mu?
Bu sadece bir oyun ha.
Tamam. Bak gördün mü eski?
Evet. This is old, right?
Eski gördün mü?
Yes, it's an old barrel.
Yes.
We don't make new barrels.
Is it, this is the brand new?
We never use fresh wood.
Bu çünkü port wine diyor. Bunda zaten yeni bir şey kullanamazlar. Her şey eski olmak zorunda diyor.
Kullanmaz. Biz de boşuna söylemedik orada sana.
Kullanamayız diyor. Doğru söylüyorsun. Evet, geri vitesi bu sefer ben takıyorum.
Heh. Bak, bak.
Herkesten özür diliyorum. Huzurlarınızda Erkan Can haklı çıktı.
Tık. Bak.
Yeni görünümlü fakat eski fıçılar onlarda.
Tık yapıyorsun, bir tık aşağı alıyorsun geri.
Geri, geri, geri gidiyorsun.
Böyle basıyorsun, gidiyorsun.
Evet. Evet, çok güzel.
Tabii.
<laughs> Hep onarılıyor bozulduğu zaman. Şöyle yenisi yapılmıyor.
Vay anasını. Dalgıç pompa. Bak kasnaklar burada, bunu yapıyor. Buradan geçiriyor böyle tak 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 vuruyor. Ha, burası yıllanmışlar.
Aha, yıllanmışlar. Bak şöyle. Rengine baktık.
Bir de bulaşıyor mu bardağa? Bulaştı. Bak.
Öyle bir şey söylemedi ama.
Abi şarap böyle bakılır bir de. Bulaşacak, akacak.
Bakıyorum.
Çikolatanın üstüne bir içelim bakalım.
Çikolatadan daha tatlı. Kesinlikle.
Bu benim şekerime dokunmaz değil mi?
Yok canım. Dokunur mu?
Ne bileyim oğlum, ilacımı da içtim ama.
Yani akşam bir tane daha içeceksin.
Korkuyorum. Yok.
The middle one.
The second one is a 10-year-old port wine.
Second one. 10 year old.
10-year-old, yes. It's a tawny. Among the red ports, we have two styles, rubies and tawnies. Tawnies we age in small casks. All the tawnies, they started with the same color as this one.
But then, because of that aging process in wood, the color will start to become like that. Okay. So in this one, you'll find dry fruits flavor, caramel, cinnamon, coffee.
Evet.
The smell is stronger than the taste. They have the same percentage of alcohol, 20%, but the white port has 19, the others they have 20, so almost the same.
Oo, bu çok güzel.
<laughs>
This is the best one.
Hepsinin çikolatası ayrı mı? Ayrı mı? Sor bakalım.
This is different chocolate or similar?
Chocolate with the, yes, it's a different, it's a chocolate, exactly, yeah, that you need to pair with each wine, okay?
Is it different? Buy one, buy one.
It's a chocolate with yuzu and cinnamon. Yuzu, it's a Japanese spicy, so that strange feeling, that spiciness that you feel.
Ne olduk biz böyle ya? Erkan abi.
Karışma.
Çok şarap yapan olduk ya.
Karışma, çok güzel. Hayır hayır. Yani şarap içmek değil de. Şimdi bunun tadıyla bu çikolata fena bir tat yani.
Fena.
Şurada böyle.
Rolantine bakıyor musun? Ne oluyor şeyler falan?
Boş ver rolantiyi.
Ha, boş ver. Tamam, tamam.
Bakayım.
Tamam.
Bakayım. Bir numara yok.
Bir numara yok.
Tamam, içelim.
Devam. Tamam. Şeker de boş ver.
The king of the port wines.
King of the Port Wine. Bu Port Wine'lerin kralı.
Only produced only in exceptional years. This one is a single estate vintage port or single property, single quinta, which means that in 2010, it's the year of that wine. In 2010, the grapes, they were perfect, they were exceptional in one particular estate, one property. This wine ages in the bottle, so it will be almost always different every year. It tastes
Bunu bir arkadaş var. Vedat çok sever. Çok güzel.